Yürüyerek gidelim. Vallahi ölmeyiz, billahi ölmeyiz ya.
Kim ölecek ya?
Maaş oraya geçti. Maaşta işimiz yok, kömürle de yok artık.
Gelecek, gelecek. Yarın ne olacak? Yarın ne olacak? Çay çıkma diyor bunlar. Şey, çay, çay çıkma.
Cafer abi çay var mı burada? Ver mi?
En azından bir şey de yok.
Yeni demliyor.
Çay işi var.
Ha, ben de geldim.
Hayır ya biz de bu saatten sonra diyoruz bak. Para da değil, şey değil, kömür de değil.
İşte o zaman Konya'ya gidiyor. Konya'da arkadaşlara bir başsağlığı.
Yet, yetkili birisi var mı?
Geri dönüyoruz.
Herkes işçi, yetkili diye bir şey yok. Herkes,
Geri dönüyoruz.
Evet, Tamam.
Komisyonun önüne geçiyoruz. İsteğimizi, arzumuzu söylüyoruz.
Ne istiyorsa
Baktık yine ses seda yok. Yine ses seda yok. Gerisin geri biniyoruz.
Ya, evet, aynen.
Bu sefer ayarlanmış. Otobüsler, tertibatlar, her şeyler ayarlanmış vaziyette gidiyor.
Ne oldu? Geri mi dönüyorsunuz?
Gidiyoruz Konya'ya. Geliyor otobüsler.
Dönüş yok ya.
Karaman'a mı gidiyorsunuz?
Dönüş yok be lan.
Bu Madendeki yaşanan olay için mi oraya gidiyorsunuz?
on kilometre kaldı. Otobüs gelmezse yayan.
Çıkış ne? Çıkış sebebiniz neydi buradan?
Çıkış sebebimiz abi, bizim iş yerimizin akıbeti belli değil. İnsanlar aç, perişan, geleceği belli değil, önünü görmüyor. Öyle yani.
Maaşlar yatmadı.
Yatmadı.
Nasıl kendiliğinden başladı? Nasıl bu örgüt?
İlerisi görünmüyor, ne oldu hiç belli değil.
Kimseye, kimseyle alakası yok.
Sendika mı? Yok.
Sendika yok. Biz işçi olarak ayaklandık, işçi olarak yola çıktık.
Herkes işçi.
Şimdi şöyle bir şey.
Arabada
Ankara, Ankara'ya mı gidiyordunuz?
Biz Ankara. Ama şu anda olayları duyunca oraya bas
Taziyeye gidiyoruz. Hani gitmenin
Yardıma
Karaman'a gideceksiniz.
Evet.
Taziyeye gidiyoruz. Taziyeden sonra burada gelecek e, şey gelecek buraya, teftiş kurulu gelecek ya ayın otuzunda. Onlarla birebir görüşme talep edilecek, randevu istenecek, onlarla görüşecek. Eğer istediğimiz taleplere doğrultusunda bir cevap alamazsak, olumlu bir cevap alamazsak birkaç gün içinde toplu şekilde daha bir kalabalık şekilde Ankara'ya gidilecek.
Tekrar gidilecek.
Tabii tabii tabii. Şu anda bu olay üzerine oraya gitmenin bir mantığı yok, oraya taziyeye gidiyoruz. Yani zaten şu
Esas somut olarak neden nedir?
O, o, neden şudur? Şimdi şu anda Soma'nın üç tane bizim Soma kömürünün üç tane ocağın e, geleceği belli değil. Şöyle geldi. Eynes kapandı. Yarın bugün kaç işçiyle çalışır? En fazla yüz elli iki yüz kişi işçiyle çalışır. O anda Atabacası'nın ne olacağı belli değil. Belirli bir işçi, işçiyle çalışır. Işıklar yani çoğu işte bir iki ay sonra hepsi işçi, işsiz kalacak.
Anladım.
İş kaygısı yani bu. Tam öyle para pul falan değil. İş kaygısı, iş kaygısı.
Ma- maaşlar da yatmadı değil mi son ay?
Ya o sıkıntı var ama zaten onun iletişimi zaten büyük bir sıkıntı. Yani şu anda bu kaygı var yani işçide. Ya iki ay sonra, bir ay sonra önünü göremiyor kimse.
altı aydır borçluyuz. Banka kredileri iptal oldu. Hadi yarın hepsi başlayacak. Ne yapacağız? Ne olacağımız belli. Tazminatımızı versin. İşimize başlayalım.
Arkadaş, işte içinizde sendikanın tuttuğu arabaya binmeyeceğiz diye aranan, arayan oldu mu?
Hayır aramadım.
Hayır, öyle bir şey yok.
Kimse yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Öyle hiçbir tane telefonla görüşen yok.
Tamam, tamam. Öyle bir şey yok.
Arabayı hangi sendika tutuyor?
Şeyler yap, farklı insanlar açıkça mertçe söylesin.
Arabayı
Abi onu öbür sendikacılar arıyor.
ara, aracı ara, aracı aracı hangi sendika tutuyor?
Arkadaşlar arabaları buraya götür.
Tutmuyor mu?
Arkadaşlar şuraya geçin, masalara geçin, bak oturun dinleyin.
Sendika Sendikayı sokmuyor zaten aramıza.
Oturun arkadaşlar, dinleyin ya.
Arkadaş sordu.
Dinleyin.
Öyle bir soru geldi de.
Ses daha çok ses
Onlar
Sendikanın arabasını bilmiyoruz diye bir soru geldi de.
O farklı bir yerlerde fraksiyon şekillerde söyle. Başka yerlerden.
Başka yerlerden. Bizle alakası yok.
Sizin şu an istediğiniz araba şahsınıza mı ait, bir sendika mı gönderiyor? Onu soruyorum ben.
Sendika göndermiyor.
Sendika gönder vallahi gönderiyor işte.
Birileri gönderiyor ama kim gönderiyor?
Ama sendika değil.
Abi bizim gücümüz çok büyük ya. Bize sendikaya falan ihtiyaç. Biz istediğimiz yerden istediğimiz araç gelir.
Gerekirse yayan gideriz.
Anladım.
Biz buraya kadar geldiysek yayan bundan sonrası da öyle be ya. Buraya kadar geldiysek buradan sonrasında gideriz. Biz bir aydır hükümet konağında gelip gidiyoruz, gelip gidiyoruz bir aydır.